Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şu an Marmaris'teyim. Ee, Marmaris'e geldim. üç günlüğüne burada tatil yapacağım. Ee, bayan arkadaşım gelecek. Rodos Adası'ndan. Onu bekliyorum. Akşam o gelecek. Ee, şu an ise kahvaltı yapmaya gidiyorum bir yerlere. Marmaris'te sahil kenarında yürüyorum. Güzel bir hava var gerçekten. Ee, bakalım yani bayağıdır deniz kenarına gelmiyorduk. En son Asya'daydık. Ve e, sezonu kapatmıştık. Şimdi tekrar sezonu açtık. Marmaris'teyiz arkadaşlar. Marmaris güzel, küçük bir yer. Bir Alanya kadar büyük değil. Ama güzel bir yer yani. Şirin bir yer. Ben seviyorum. Tek yanlış kötü yanı hiçbir yer Asya gibi olamaz. Asya'ya giden adam bir daha bu tadı başka yerde bulamaz arkadaşlar. Türkiye'de ister Marmaris'e gidin, ister Bodrum'a gidin, ister Alanya'ya gidin, hiç fark etmez. Ee, Asya'nın verdiği tadı hiçbir yer vermiyor. Ama yani doğası temiz, havası, denizi güzel yani. Şimdi devam edelim. Şu an yürüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz Marmaris manzarası. Ee, deniz sakin, dalgalı değil burada. Bu bölge çok güzel. Yürüne, yürünebilecek bir e, alanı var. İleride sahil e, şeyi var. İskele falan var. Çok hoş. Ben daha önce de gelmiştim iki sene önce. Hayran kalmıştım. Böyle bir durum var. Şimdi yürüyeceğiz. İşte bakalım biraz yürüyüp yürüyüp bir şeyler keşfedeceğiz. Yani bakacağız. Burada oteller falan var, görüyorsunuz. Ah, öyle işte ya. Turist murist. Ben de istemiyorum turist muhabbetini. Biliyorsunuz arkadaşlar, Antalya, Alanya, Marmaris, Bodrum bu tarz yerlerde e, burada turistin yalakası boldur yani. Turist gördün mü? Kendi vatandaşını ikinci sınıfa insan yerine koyan e, finocuklar var yani. Anladınız siz ne demek istediğimi. Yani çok üzücü ama kendi ülkemizde her zaman ikinci sınıf insan muamelesi görüyoruz. Bu hiç hoş bir şey değil. Çok şükür Asya'ya giderek ee, bu muameleyi görmedim yani. <clears throat> Şimdi tekrar Türkiye'de işte Marmaris'teyiz. Evet arkadaşlar, şu an Marmaris'te ee, ilerliyorum. Burası Marmaris'in ee, sahil kenarının arkasındaki cadde. İsmini bilmiyorum. Bulvar gibi bir yer. Buradan şimdi e, Marmaris Kalesi'nin oraya, Marmaris Limanı'nın oraya doğru gideceğim. Akşam çok güzel oluyor orası. Akşam e, Marmaris harika. O limanın orada restoranlar, Marmaris Barlar Sokağı falan. Gerçekten sev- sevilecek yerler, güzel yerler.
Ee, sonra bakalım. Kalenin orada gezeceğim. Biraz merkezde gezeceğim ve akşam Marmaris akşamının tadını çıkaracağım arkadaşlar. İşte görüyorsunuz Marmaris'te Alanya'ya benzer bir yönü var. Sahil tarafına geçtiğim zaman sizlere tekrar geri göstereceğim arkadaşlar. Ha, A T M'de bulduk. Şuradan bir para çekelim. Evet arkadaşlar, yeni tişörtüm ve yeni kombinimle beraber Marmaris caddelerinde ilerliyorum. Şimdi Marmaris'te Marmaris iskelesine ve kalesinin oraya gidiyorum. Akşam harika çünkü. Güzel bir gezi olacak. Marmaris'i beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. Ee, ekstrada gittiğimizde size göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar şu anda Marmaris iskelesindeyim ve e, yürüyorum. Yavaş yavaş restoranlar açmış akşam yemeği için. Ee, biz de bu güzelliğe eşlik ediyoruz. Sizleri de bu güzelliğe eşlik etmeye davet ediyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda iskelede devam ediyorum. Bunlar biliyorsunuz standart. Her turistik kentte olan günübirlik botlar, bot turları falan filan, yat turları. Şu ileride ise gördüğünüz Rodos'tan, Yunan adalarından gelen gemilerin, şu an göremiyorsunuz fakat ama şu ileride tam olarak gemilerin <clears throat> yanaştığı liman. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Belenlere bakın arkadaşlar, harika değil mi? Nerelisiniz sizler siz? Tam şu karşıya gideceğim şu anda. Marmaris geceleri gerçekten çok güzel. Özellikle bu akş- akşamları ben burayı çok seviyorum. Özellikle de iki sene önce geldiğimde akşam buraya bayılmıştım. Burada bir de A V M var. Harika bir yer yani. Tavsiye ederim. Görüyorsunuz. Turist kalabalık bir şey diyemem şu an için. Bir iki saat sonra belli olur. İleride Barlar Sokağı var. Barlar Sokağı'na doğru gidiliyor şu an. Böyle giderseniz Barlar Sokağı'na doğru gidersiniz. İşte biz o gün. Her yerde gemi işte. Böyle bir tane yatın olacak. Yatacaksın abi yatında. Balık falan tutacaksın. Güzel olur yani.
Biraz sonra devam etsem mi diyorum, yoksa biraz daha mı bilgi versem. Marmaris gerçekten güzel bir şehir, güzel bir kent. Küçük, bir Alanya kadar büyük değil ama şirin bir yer. Arkadaşlar şu anda ben e, Marmaris'te Rodos e, adasına giden e, gemilerin ve feribotların kalktığı limandayım. Buradan Rodos adasına gidip gelinebiliyor. E, biliyorsunuz Rodos adası artık e, kapıda vizeyle e, gidebildiğimiz bir yer. Fakat gene de evrak istiyorlar. Görüyorsunuz. Böyle bir yer. Şimdi size bir de önden göstereceğim. Bakın burası. Görüyorsunuz buradan ticket micket diyor işte. Rodos. Rodos adasına gitmek isterseniz buradan bilet alıp gidebiliyorsunuz. Buradan Rodos adasına giden tekneler ve feribotlar kalkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ben bir arkadaşımı bekliyorum. Rodos adasından gelecek olan. Daha sonra videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar güzel bir Marmaris akşamından herkese selamlar. Şu an e, Marmaris'te kordon boyunda sahil kenarında yürüyorum ve harika bir hava var. E, şu an denizi izliyorum. Bugün işte böyle son akşamım, takılacağım biraz. E, ondan sonra da otogara geçeceğim. Şimdi sizlere biraz e, Marmaris'ten manzaralarla baş başa bırakmak istiyorum. İşte arkadaşlar görüyorsunuz Marmaris'in ee, denizi bu şekilde ve etrafında dağlarla çevrili. Harika bir yer. Burası kordonu. Yürüyoruz şu an.
Zaten o yüzden diyorlar ya turistleri.
İşte arkadaşlar burası böyle akşamları çok canlı. Şurası liman arkadaşlar. Şurası kale. Burada kalesi var, limanı var. Şu taraftan işte tekrar geri gemilerin geldiği limanlar mevcut. Bayağı turist gelmiş yine görüyorsunuz. İngiliz ağırlıklı burası. Güzel bir çekim oluyor arkadaşlar yani. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Marmaris'in marinasındayız ve görüyorsunuz harika bir akşam. İnsanlar oturmuş restoranda yemek yiyorlar. İnsanlar yürüyüş yapıyorlar. Parası olan hayatını yaşıyor anlayacağınız.
Görüyorsunuz kalamarlar, malamarlar. Tabii Asya'da bu daha ucuz olduğu için bu tarz şeyler Asya'yı tercih etmek lazım. Mesela burada yiyeceğinizden çok daha ucuza Tayland'da, özellikle Vietnam'da falan çok iyi fiyatlara ee, deniz ürünleri yiyebilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir akşam. Şöyle siz de son kez Marmaris'te marina turu yapıp ondan sonra otogara geçeceğiz.
Nereye gidiyoruz? En başta şöyle gidiyoruz.
Harika bir sezon geçiriyor Marmaris arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tıklım tıklım her yer.
Dürüm mürümden bahsediyor.
Göl var, göl var. Ya mor bilmem ne çekiliyor ya. Harika bir akşam. Artık gerçekten tamamen akşam oldu. Güzel kadınlar da geçiyor bu arada, görüyorsunuz. Genelde İngiliz çok burada arkadaşlar ve Rus da var fazlalıkla. Ama İngilizler çok farklı fazla, yani İskandinav falan çok fazla var. Yani Ruslar da var tabii ki de. Evet arkadaşlar, böyle yerlerin bazı huyları var biliyorsunuz. E, turist yalakalığı var biliyorsunuz böyle yerlerde. Özellikle Marmaris değil sadece. Türkiye'nin bütün e, turistik bölgelerinde böyledir. Turiste taparlar, turisti yalarlar. Böyle şeyi çok severler.
Turist için her şeyi yaparlar yani. Para versin. Güzel kadınlar, güzel para tabi. İster istemez sen ikinci sınıftasın her zaman. Kendi vatandaş olarak hiçbir zaman birinci sınıfta olamayacaksın. Çünkü turist her zaman bizden daha değerli kendi ülkemizde. Başka ülkelerde böyle değil. Özellikle mesela Dubai'de böyle bir şey yok. Emiratiler değerli Dubai'de. Ama burada öyle bir şey yok. Burada onlar daha değerli. Evet, şu an iskelenin sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Marmaris Çarşı'ya doğru ilerliyoruz. Marmaris Çarşı'ya geldiğimizde ise videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şu an ilerleyelim biraz daha. Evet arkadaşlar, şu an Marmaris Çarşı'ya varmış bulunmaktayız. Buradansa otogara geçeceğiz. Güzel bir Marmaris e, vlog olduğunu düşünüyorum. Şöyle son kez bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, böylece Marmaris turumuzun sonuna geldik. Güzel bir gezi oldu. E, gezdik, eğlendik. İskeleyi gezdik. Merkezi gezdik. Olabildiğince size Marmaris'i göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın, abone olun. Like atın. Ee, desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkürler.